Hayır, buraya.
Anne.
Ben yeşil bir çilek yapacağım şimdi de.
Ben seni isteyeceğim sen anne. Ben seni isteyeceğim anne.
Sen beni mi izleyeceksin? Kalp atanlar için teşekkür ederim. Benden de kalp. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi söyle anneciğim.
Ama şey yesin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yesin yesin. Nem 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 nem.
Yemez yemez o.
Nem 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 nem.
Evet, dinozora yemek yedirmeye çalışıyor oğlum. <laughs>
Yedi anne.
Yedi mi? Peki tamam.
Karnı çok doydu annesi.
Ben de o arada yeşil bir tane çilek yapayım. Bu yarışmayı ben kazanacağım arkadaşlar.
Anne, su doluyor anne.
Efendim. Su dolmuyor anneciğim. Ee, kombi çalışıyor.
Kombi mi?
Hmm, kombiyi takmaya gelmişlerdi yani. Merhabalar, nasılsınız? Kimse yazmıyor. Evet, şimdi de kırmızı çilekten sonra Nono. Senin çileğin burada.
Benim şeyim burada mı?
Merhaba İlker, hoş geldin. Nasılsın? Evet.
Bastırdım anne.
Şöyle.
O söylemiyormuş.
Ama sen hiç uğraşmıyorsun ki benim gibi yapmak için anneciğim. Hiç çabalamıyorsun. Evet, şimdi de yeşil minnoş bir çilek. Hatay'da oturuyoruz. Hatay'dan selamlar. Çocuğumun adı Karan. Kanal onun zaten.
Anne.
Efendim. Bak kalp yapıyorlar. Teşekkür ederiz.
Anne ben bir gelip bir su açacağım anne.
Ne yapacaksın?
Ben gelip bir su açacağım.
Su mu içeceksin? Tamam dur ben geliyorum yanına, bekle. Hemen geliyorum. Teşekkür ederiz İlker. Ee, merhaba Merve. Kanalımıza hoş geldiniz. Al anneciğim. Al doldurayım sana bunu. Hadi dışarı getir bunu. Ee, oğlum iki yaş üç aylık şu anda.
Teşekkür ederim Merveciğim. Biz de seni seviyoruz. Çok tatlısın. Türkiye'den selamlar Titan. Teşekkür ederiz. Oğlum yirmi altı aylık. Dikkatli ol. Yavaş anneciğim.
Yaş mı?
Evet şöyle koyalım. Bak suyun içi su geldi çünkü tepsiye.
Neden?
<laughs> Dinozor hareket mi etti?
Anne, anne, ben,
Efendim anneciğim. Teşekkür ederiz. Ee, merhaba İrem.
ben böyle yapacağım.
Hoş geldin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Sen de öyle yap. Sen de böyle yap benim gibi.
Teşekkür ederim İlker'cim.
Benim gibi böyle yap.
Kim yapsın?
Sen benim gibi böyle yap anne.
Şimdi sen mi bana öğretmeye başladın? Seni seni.
Benim gibi böyle yap anne.
Peki senin gibi öyle yapacağım. Önce dur şu sarı çileği de yapayım. Sonra tamam mı? Teşekkürler Merveciğim. Tabii ki de kalp yaparım.
Tamam mı?
Şöyle. Kalp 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 kalp.
Anne, bence buraya koyayım anne.
Hadi koy anneciğim, istediğini yapabilirsin.
İstediğimi yapabilirim anne.
Ama suya dikkat et lütfen, tamam mı? Dökülürse halı ıslanır ve halıya oturamayız artık biz. Bunu ne yapacaksın?
Buraya koyacağım.
Yok, burada kalsın lütfen. Tamam mı anneciğim?
Ben,
<laughs> Ben çok göstermiyorum zaten kendimi.
ben oyun oynayacağım. Ben oynayacağım.
Efendim anneciğim?
Ben oynayacağım. Yap yap yap.
Evet, şimdi de sarı bir çilek yapıyoruz. Hazır mısın? Lak lak lak. Önce koyuyoruz, sonra bastırıyoruz, şeklini veriyoruz ve çıkartıyoruz.